İdam mahkumu olmak nasıl bir şeydir? Ölüm gününü, ölüm saatini bilmek. Her bir attığın adımın seni ölüme daha da çok yaklaştığını bilmek. İşte Bir İdam Mahkümunun Son Günü adlı roman da tam da bu konu üzerine kurulmuştur. Bir İdam Mahkümunun Son Günü aslında Victor Hugo'nun gençlik yıllarında yazmış olduğu ve bir idam mahkumunun tam da idam sürecinde neler hissettiğini, neler yaşadığını ve neler düşündüğünü bize gösteren, bize anlatan bir romandır. Ki gençlik yıllarında Victor Hugo birden fazla ölüm görmüştür. Bu idam sehpalarında birden fazla ölüm görmüştür ve bu halka, burada bulunan, bu gösteriyi izleyen halka çok büyük kin ve nefret, aynı şekilde sisteme çok büyük kin ve nefret duymuştur. Ve bundan dolayı sistemi eleştirdiği ve aynı şekilde dediğim gibi halkı eleştirdiği bir roman yazmak istemiştir ki bu idam mahkumlarının nasıl bir süreçten geçtiğini öğrenebilsinler diye. Tabii ki kitap ilk baskılarında yazar olarak çıkmasına karşın ikinci ve üçüncü baskılarında çok büyük bir önem teşkil ettiğini görmekteyiz bu kitabın. Ki öyle ki bu üçüncü baskıda ki bir, belli bir grup insanın bu kitap hakkında konuşmasını içeren bir pasaj görmekteyiz aynı şekilde. Kitapta kahramanımızın, yani idam mahkumumuzun tam olarak neden dolayı idam edileceğini, idam mahkumu olduğunu bilememekle birlikte, yani kahramanımız, yani yazarımız tam e, tüm idam mahkumlarını kapsamıştır. Fakat e, kitapta ufak da bir ipucu olarak bize birini öldürdüğünü e, söylemektedir kitap. Kısaca kitaptan bahsetmek gerekirse kitap on dokuzuncu yüzyılda kırklı yaşlarına gelmiş bir adamdan bahsediyor, bir idam mahkumundan bahsediyor ve karar sürecinin, karar e, mahkeme sürecinden sonra altı hafta geçmiş ve aşağı yukarı bu idam sürecinin hafta, altı hafta sürmesine karşın bu süreçte neler yaşadığını e, belirtiyor bize bu kitap. Aslında bu kitapta idam mahkumumuz Bicêtre, umarım doğru söylüyorumdur bu cümleyi, bu kelimeyi. Bicêtre denilen bir hapishanede başlıyor kitap ve ilk başlarda her ne kadar gardiyanlara veya herhangi bir orada bulunan insanlara karşı e, iyi bir niyetle yaklaşılmasa da gardiyanlar bu mahkumlara, daha sonrasında bu bizim mahkumumuz gardiyanlardan herhangi bir şekilde iyi bir niyetle de olsa kalem kağıt falan bulup bu kalem kağıda kendi düşüncelerini ve bu süreç hakkında geçen durumları yazmaya başlamıştır. Yaşadıklarını kaleme alırken, bu süreç içerisinde yaşadıklarını kaleme alırken kah kendine acıyor, kah bu yerden kaçma planları kuruyor. Fakat her ne kadar bunları yapsa da, bunları düşünse de kendisine verilen hücreden sadece dışarı bakmakla ve dışarıdaki bir alana bakmakla yetinmek zorunda kalıyor bizim mahkumumuz. Bir de mahkumumuzun aklından gitmeyecek olan, gitmeyen o ölüm düşüncesi. Bu düşünceyi her ne kadar kafasına atmaya çalışsa da bir türlü başarılı olamıyor ve çevresindeki insanlar ona ölümün daha kolay, hatta o dönemki ömür boyu kürek cezasından daha iyi olduğunu söylüyor. Fakat gerçekten de öyle mi?
Bunu ölüm cezasına çarptırılmış biri, ölüm korkusuyla yaşamayan biri çok rahatlıkla söyleyebiliyor. Fakat nereden biliyorlar bunu? Bunları daha önce yaşadılar mı? Hadi yaşadılar diyelim. Hadi bu ölüm bir anda olup bittiğini varsayalım. Bir anda kafası kesiliyor ve bir anda bitiyor. Ölüm oluyor. Ve bu durum içerisinde, bu süre zarfı içerisinde ne yaşadığını biliyorlar mı bunlar? Ve bu süre zarfında yaşanılan durumlar belki de ölüm anından daha önemlidir ve daha ağırdır o ölüm mahkumu için. Bunu biliyorlar mı? Tabii bu olaylar, bu süreçler geçerken kahramanımız kendi duygu düşüncelerini ve o süre zarfında olan durumları anlatıyor ve en sonunda idam günü geliyor ve artık gerek gardiyanlar olsun gerek e, hapishane müdürü olsun ona beyefendi diyerek sesleniyorlar ve gerçekten de mahkumumuz, kahramanımız idam gününün geldiğini anlıyor. Fakat onu bekleyen bir sürpriz daha vardır. Onun dünyasının başını yıkacak bir sürpriz daha vardır. Mahkumumuz annesi, karısı ve küçük bir kızı olan bir baba. Tabii ki annesi yaşlı olduğu için ve karısı çok ince bir hastalıktan dolayı kaybetmek üzere olduğu için onlardan artık ümidi kesmiştir. Fakat kızı onun için çok önemlidir. Ancak rahibin girdiği son gün, rahibin girdiği o hücrede bir de kızını görüyor. Fakat dediğim gibi bir başına daha dünyası yıkılıyor. Kızı artık onu hiç tanımıyordur. Çünkü uzun zamandır görmemiş ve artık saçı sakalına birbirine girmiş bir adamı nasıl babası olarak tanıyabilecek? Daha sonrasında ise babasını, hatta babasını demeyelim de bu başka bir adamı artık canı sıkılıyor ve onun yanından gitmek istiyor ve artık mahkumumuzun yolculuğu, son yolculuğu başlıyor. Çok fazla konuya ve detaya girmek istemedim ki ilerleyen zamanlarda okuyacak insanlar da okuyan insanlar, şu anda okuyan insanlar daha fazla bir spoiler yemesin diye. Fakat şunları belirtmek istiyorum ki bu kitap aslında çok derin ve çok derinlemesine etkileyici bir romandı bana göre ki o dönemde yazılmış olmasına rağmen ve beni de bu dönemde çok derin şekilde etkiledi ki ölüm, idam cezası olmamasına rağmen. Ki dediğim gibi Victor Hugo çok güzeldi bu, bunu anlatmıştır bana göre. Ki o dönemde de aslında ilk başta gördüğümüz bu dediğim gibi ilk başta belli bir grup insanın toplaşıp bu kitap hakkında konuşmasını içeren bir pasaj var demiştim. Ki burada da aslında bu insanlar bu kitaptan ne kadar etkilendiğini orada da belli belirtiyorlar aslında bakıldığı zaman. Ve aslında bu kitaptan kitap hakkında konuşmak istemiyorlar. Çok ciddi ve çok önemli bir konu. Ki kitabın ilk bölümlerinde de ekstradan başka bir konu vardır ki bu konuda aslında bu idam meselesinin bir, bir nedenden dolayı, belli bir nedenden dolayı, üst mertebelerden dolayı e, iptal edilmiş olması ve daha sonrasında tekrardan ele alınmış, tekrardan aktif olarak uygulanmaya başlanmış olmasını açıklıyor. Bunun da sebebi aslında o dönemde yaşamış olan dört tane bakanın çok e, absürt bir, çok da gereksiz bir nedenden dolayı aslında sisteme karşı, bir devlete karşı işlediği bir suçtur aslında. Çok önemli olmamasına rağmen o dönemde herhangi bir alt mertebede bir insan yapsa direkt idam mahkemesi, idam kararı çıkacağına rağmen bu dört adam için, dört bakan için bu idam kararlarının iptal ediliyor ve diyorlar ki kimi için ve ne için olduğunun ne önemi var ki, sonuçta idam kararları af çıkmıştır deniyor ve bundan dolayı aslında kimsenin hiçbir şekilde sorun çıkartmayacağını zannediyorlar ki bu durumdan yanılıyorlar aslında. Belli bir kesim tamam hiçbir sıkıntı yokmuş gibi hayatına devam ediyor. Fakat belli bir kesim bu dört tane bakanın yargılanmasını istiyor ki idam mahkumu, mahkumlarının da yargılanmasını istiyor. İdam kararlarının geri gelmesini istiyor. Ve bu bunu herhangi bir şekilde atlatıyorlar. Fakat daha sonrasında belli bir süre geçtikten sonra tekrardan bu kararı, bu yasayı onuyorlar. Ve bundan dolayı da her, herhangi bir şekilde idam mahkumu olan ve daha sonrasında iptal edilen bu mahkeme kararının iptal edilmesine karşın salıverilen insanları bir anda tekrardan alıyorlar. Aslında gerçekten çok kötü bir olay. Ek olarak burada Victor Hugo aslında Sefiller'de bulunan Jean Valjean'ın, umarım dediğim gibi doğru söylüyorumdur, onun taslağını hazırlamıştır ve taslağını veriyordur. Ki son gün aslında bizim kendi kahramanımız belediye sarayına gittikten sonra bu Jean Valjean'la karşılaşıyor ve onun hikayesini dinliyoruz kendi ağzından. Tabii ki bunu da net bir şekilde belli etmiyor. Fakat ikisi arasında çok bariz bir şekilde çakışmalar bulunmaktadır. Sonuç olarak kitap çok güzel, çok akıcı, çok sürükleyici ve çok etkileyici bir romandı bana göre. Dolayısıyla herkesin okuması gerektiğini düşündüğüm romanlardan biridir. Umarım bu video senin için verimli olmuştur. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek dileğiyle.